Hiçbir şeyi ziyan etmiyoruz. Bazıları buzdolabına, bazıları ise buzluğa gidecek. O zaman buzluk hazırlığı diyelim ve başlayalım. Önce yeşilliklerimizle başlıyoruz. Marulu şöyle kestim. Aynı şekilde maydanozları da şuradan şöyle bir keselim. Su dolu bir kabım var. Hepsini içine atıyorum. Aynı şekilde marullarımı da karbonat döküyorum. Şimdi bunlar 15-20 dakika burada kalacak. Yıkadım ve kuruttum. Bir kat salata malzemesi ve bir kat peçete şeklinde ilerleyeceğiz. En alta peçete bırakacağım. Nemli kalmamaları gerekiyor. Marullarımdan şöyle şöyle ekliyorum. Şöyle biraz maydanoz ekleyeyim. Tekrar marul. Bu da hazır. Üzerine de son kez bir peçete geçiyorum ve bitti. Sıra muzlarda. Bunları direkt dondurucuya atacağım. Çünkü smoothie'lerde çok iyi oluyor. Minik minik doğramayacağım. Sadece şöyle 1, 2, kapağını kapatalım ve buzluğa gönderelim. Cennet hurmalarım var. Bunları direkt buzlukta donduracağız. Şeker ihtiyacımı karşılasın diye tatlıların içerisinde ve benzeri şeylere koyabiliriz. Ortadan ikiye bölüyoruz. Zaten içleri bir kısmı yumuşak. Kaşık yardımıyla çıkaracağız. Şimdi şöyle çıkardım. Attım içine. Tamamdır. Bunların da işi bitti. Şimdi ananasımızı güzelce keselim. Önce baş kısmını. Şimdi kenarlarından kesmeye başlayacağım. Bu kabukları tabii ki atmıyorum. Bunlarla çok güzel bir ödem çayı yapacağız. Tarifi profilde bu arada. İster dondurucuya atın, ister buzdolabına ama ben bunları tüketeceğim için buzdolabına alacağım hemen.